Merhabalar, ben Doktor Selma Yapıcı, fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanıyım. Bugün sizlerle robotik rehabilitasyon hakkında biraz bilgi paylaşımında bulunmak istiyorum.
Robotik rehabilitasyon nedir?
Bilindiği gibi teknolojik gelişmeler hayatımızın her alanında işimizi kolaylaştırdığı gibi sağlık alanında da çok kullanılmakta ve fizik tedavi programlarına da girmektedir. Bu amaçla hastalarımızın kaybedilmiş olan fonksiyonlarının yeniden geri kazanılması için yapılan doğru açıda ve doğru uygulamalarla oluşan bir tedavi şeklidir. Robotik rehabilitasyon dediğimizde tüm eklemleri kaplayan yürüme robotu olabildiği gibi üst ekstremite yani kol robotu da olabilmektedir.
Üst ekstremite kol robotu nedir?
Hastaların iyileşmesinde olumlu etkileri olduğu akademik çalışmalarla da kanıtlanmış olan üst ekstremite yani kol robotunda hastaların el bilek, ön kol, dirsek ve omuzla ilgili hareket kısıtlılıklarında doğru açı ve pozisyonda çalışma imkanı sunmaktadır. Ayrıca çocuklarla egzersiz çalışırken önündeki ekranda bilgisayar oyunlarıyla çocuğun hem egzersize katılımı sağlanmakta hem de dikkati o yöne verilerek rahat bir çalışma imkanı sunmaktadır.
Hangi hastalar için uygundur?
Öncelikle nörolojik hastalığı olan hastalar bunlar faydalanmakta. Özellikle serebral palsi, hemipleji hastalarında ve brachial plexus tutulumu dediğimiz kol sinirlerinin tutulumu olan hastalarda sonuçlarımız yüz güldürücü olmaktadır. Ortopedik rehabilitasyon hastalarında da bir takım egzersiz programlarında istenilen açı elde edebilmek amacıyla robotik rehabilitasyon programlarından faydalanılabilmekteyiz.
Robotik rehabilitasyonun faydaları nedir?
Rehabilitasyon programlarının tamamında hastaların kısıtlanmış olan eklem hareketlerinin doğru açı ve doğru pozisyonda açılması hedeflenir. Bu amaçla fizyoterapistler tarafından yapılan egzersizlerin yanında robotik rehabilitasyon egzersizleri de ek bir katkı sağlar. Hastanın el bileğinde fleksiyon, ekstansiyon, ön kolunda supinasyon, pronasyon, dirseğinde fleksiyon, ekstansiyon ve omuzda abduksiyon, addüksiyon gibi belirlenmiş açılarda istediğimiz derecelerde ve uygun pozisyonlama ile yapıldığında robotik rehabilitasyon olumlu sonuçlar vermektedir.
Spastisite hastalarına uygulanabilir mi?
Nörolojik rehabilitasyon uygulayan hastaların bir kısmında mevcut olan spastisite yani katılık durumu varlığında da robotik rehabilitasyondaki o açılama sayesinde ve çalışma sayesinde spastisitenin bir miktar azaltılması mevcut olduğundan dolayı istemli harekete geçişte daha kolay ve daha rahat hareket edilmesi imkanını sunar. Bu amaçla da spastisite hastalarında özellikle tercih ettiğimiz bir uygulamadır.
Tedavinin gelişimi takip edilebilir mi?
Ayrıca robotik rehabilitasyonda Kişisel veri kayıt sistemi bulunmaktadır. Bu kişisel veri kayıt sistemi hastalığın öncesinde ve sonrasındaki verileri kaydederek hangi açıda çalışıldığını ve şu anda hangi açıya ulaşıldığını bize somut verilerle sunma imkanı sağlar. Böylece hastanın da tedaviye katılımını ve tedaviye olan güvenini de arttırır.
Robotik rehabilitasyonun farkı nedir?
Sonuç olarak robotik rehabilitasyonda sadece tedavi edilecek eklem aralığı belirlenir ve o noktada yoğunlaştırılır. İkinci olarak somut verilerle ekran üzerinde öncesindeki ve sonrasındaki somut veriler değerlendirilir. Hastanın motivasyonunu artırıcı görsel ve işitsel uyaranlarla egzersize katılımı sağlanır. Spastisite varlığında da spastisiteyi azaltmak yoluyla e, istemli harekete imkan sağladığından dolayı tercih edilmektedir. Teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.